Rüyada elbise temizleyicisi görmek. Molla Cami, rüyada elbise temizleyicisini görmek, üzüntü ve kederlerin gitmesine ve gönüllerde olan kin ve çekememezlik gibi şeylerin nil olmasına işarettir. Bazen de elbise temizleyicisi görmek, türkü söylemeye, oynamaya veya nikaha işarettir. Elbise temizleyicisini görmek, başkasının işi için kendisini zahmete koymaya işarettir. Elinde temizlediği elbisenin ve gidermiş olduğu kirin miktarınca bir takım kimseler tevbe etmek suretiyle günahlarından kurtulurlar. Bazı tabirciler, elbise temizleyicisi, eliyle zekat ve sadaka verilen veya onun vasıtasıyla mihnet ve sıkıntılardan kurtulan bir kimsedir. Diyanet, bir kimsenin rüyasında bir elbise temizleyicisi görmesi, o kimsenin zengin birisi ile evleneceğine, evli bir kimsenin rüyasında bir elbise temizleyicisi görmesi, o kimsenin hiç beklemediği bir yerden eline para geçeceğine işaret eder. Rüyanızda elbise temizletmek için bir temizleyiciye gittiğinizi görmeniz, para kazanmak için yeni bir işe teşebbüs edeceğinizi, rüyanızda elbisenizi ütülettiğinizi veya ütülediğinizi görmeniz, bozuk olan işinizin düzeleceğine yorumlanır.